Gençler tekrar merhaba. Edebiyat yolculuğumuza, AYT edebiyat yolculuğumuza başlıyoruz. Ve tek bir hedefimiz var. 24'te 24. Net diyoruz. Başka hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Peki öncelikli olarak edebiyat serüvenimizde tablo olarak sizlere ne anlatacağız? Türk Edebiyatı'nın dönemleri içerisinde AYT'nin sorduğu sorulara dağılım olarak baktığımızda hangi konular var burada, neleri öğreneceğiz? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü döneminde genel özellikleri, nazım şekillerinden koşuk, sagu, sal, destan ve bu arada destanları da doğal ve yapma destanları olarak bu konu içerisinde anlatacağım. Yazılı dönemde ise Göktürk dönemini yani Orhun abidelerini ve Uygur metinlerini dört metin olarak burada size öz bilgilerle ve hiç soru kaçırmayacak şekilde anlatacağım. Arada bir geçiş dönemimiz var. İslamiyet öncesinden İslami döneme. Burada dört tane önemli eser var. Bu dört eser Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakaik ve Divan Hikmet ki ÖSYM buradan her yıl bir soruyu kesinlikle bize soruyor. İslami döneme geldiğimizde ise edebiyatımız iki koldan ürün veriyor ama halk edebiyatı dediğimiz kol aslında sözlü edebiyat dediğimiz kolun devamı ve üç kolda ürünlerini veriyor. Anonim olan, burada nazım şekillerini göreceğiz. Mani, ninni, türkü ve genel özellikler. Aşık tarzı Türk edebiyatı, koşma, semai, varsa, destan gibi nazım şekillerini, güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gibi nazım türlerini ve burada aşık tarzı Türk edebiyatının temsilcilerini de öğreneceğiz. İslam'ın etkisiyle oluşan Hoca Dehhani'nin başlattığı, özür diliyorum, İslami dönemde başlayan Hoca Ahmet Yesevi'nin edebiyatımıza kazandırdığı dini tasavvufi ekolde de yine nazım türleri olarak ilahi nefes, deme, tapu, ayin, hikmet, durak ve benzeri devriye, şatiye, nutukları öğrendikten sonra dönemin önemli temsilcilerini yüzyıllara göre öğreneceğiz. Divan edebiyatı sınavın ana damarıdır. 19 sorunun 5 veya 6 sorusu buradan her yıl sorulur. Orayı da genel özellikler, söz sanatları, benzetmeler, teşbihler, nazım şekilleri, gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta, rübai, tuyu, şarkı, murabba gibi temsilciler ve divan edebiyatı nesri olarak birlikte öğreneceğiz. Batı etkisindeki edebiyatımızı da artık türlere göre gidiyoruz gençler. Tanzimat edebiyatının hikaye, roman, şiir, tiyatro ve öğretici metinler ve temsilciler. Servet Fünun edebiyatı, hikaye, roman ve şiir temsilciler. Tiyatro demiyorum çünkü burada çok etkin bir tiyatro anlayışı yok. Fecr-i Ati'yi sadece şiirde etkin olarak göreceğiz ve temsilciler. Milli edebiyatımız hikaye, roman, şiir ve tiyatro temsilciler. Cumhuriyet dönemi ise en kapsamlı dönemlerden hikaye, roman, şiir, tiyatro, öğretici metinler ve her dönemin temsilcilerini. Burada daha da alt başlıklara ineceğiz.
Şiirde saf şiir, toplumcu gerçekçi şiir, milli ve dini duyarlılıktaki şiir, 1980 sonrası şiir gibi, beş hececiler gibi toplulukları milli edebiyatta göreceğiz. Biraz daha detaylanmış olarak anlatacağız gençler. Bu genel bir girişti. Yani edebiyatta şurayı en altta da masal, fabl, efsane, Dede Korkut halk hikayeleri, yine tiyatroda trajedi, komedi, dram, modern tiyatro, geleneksel tiyatromuzda da gölge oyunu, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunu konularını da anlatacağız. ÖSYM'nin bu konu dağılımından bize 19 tane soru yönelttiğini biliyoruz. Ağırlık divan edebiyatında, halk edebiyatından 2 sorumuz var. Şiir bilgisini de bu halk edebiyatı içerisinde nazım birimi, nazım şekli, ölçüsü, kafiye şemaları, konularına göre şiirler, epik mi, didaktik mi? Bunları da şiir bilgisi içerisinde yine söz sanatlarını sizlere tane tane özet bilgilerle, hap bilgiler mi ne diyorlar? Çok genişletmeden ama sınavda hiçbir eksiğiniz kalmadan hedefte 24'te 24 diyerek anlatacağız gençler.